Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu sene çok moda olan bu lastik bilekliklerden öreceğiz. Bunu ben kendime ayrı örmüştüm. Bu lastik bilekliklerden öreceğiz. Şimdi bunun için böyle şeyler satılıyor. Böyle bunların daha böyle büyükleri falan var. Ama ben büyüklerinden almadım. Şimdi öncelikle açalım. Benim aldığım marka Loom Twister. Ve şöyle içindekileri göstereyim. Şu şekilde önce başında Loom Twister yazan bir kağıt var. Şu şekilde. Böyle burada başka bir şeyin örülme biçimini gösteriyor. Ben size bugün başka bir şey göstereceğim. Bunu gösteriyor. Şöyle. Daha sonra şimdi içinde şöyle bir tığ da var. Şöyle. Ve içinde şu şekilde böyle lastikler de var. Ya zaten lastikler var. Neyse, ben bunun 300'lüsünü almışım. İçinde 300 adet lastik var. Benim aldığım lastikler iki renkli. Böyle bazıları şu şekilde. Bazıları böyle. Bazıları şu şekilde böyle. Çeşit çeşit renk renk lastikler var bunun içinde. Ama ben bugün öreceğimde benim önceden örmüş olduğum gibi renkli değil. Bu siyah beyazlarla öreceğim. Öncelikle ben siyah beyaz öreceğim için siyah beyaz lastiklerimi ayıracağım. Evet, şu an ayırdım siyah lastiklerimi. Bana bu kadar yeter diye düşünüyorum. Evet, bence bu kadar yeter. Şöyle benimkinin ya aslında bunların hepsinin böyle köşesinde, yani içinde kancaları var. Bu yaptıktan sonra şöyle birbirlerine bağlamak için şöyle küçük Kancaları var ve şöyle malzemelerimiz bu kadar örerken. Öncelikle başlamadan önce bunların şöyle küçük bir sapan şeklinde örmek için kullanılan başka şeyleri de var. Ama ben onları kullanmıyorum çünkü bende yok. Ben onda olanları almadım. Onlar biraz daha pahalı çünkü. Ben böyle aldım, kendim örüyorum. Şimdi öncelikle başlamadan önce şu iki parmağımızla öreceğiz. Şu şekilde işaret parmağımıza geçirip orta parmağımızı şöyle sonsuzluk işareti şeklinde ilkini koyuyoruz. Daha sonra diğerlerine böyle düz bir biçimde koyuyoruz. Şöyle 3 adet olduktan sonra bunlar sadece birincisi ikiye katlanmış, yani döndürüle sonsuzluk işareti şeklinde koyulmuş. İkincisi düz, üçüncüsü düz ve bundan sonrakilerin hepsi düz olacak. Şimdi şu şekilde en alttakini alıp en üste geçirip bırakıyoruz. Şöyle. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, bu şekilde örmeye devam ettim ve böyle bir şekilde ortaya çıktı. Bunu aslında böyle durmuyor. Böyle çektiğinizde görmüş olduğunuz gibi normal şeklini aldı. Evet arkadaşlar, istediğim uzunluğa getirdim bunu. Ara sıra böyle biraz böyle yassı oluyor. Ara sıra çekerek böyle düzeltin. Evet, şimdi de kapanışını yapacağız hep birlikte. Öncelikle bunun için kancamızı hazırlayalım. Şimdi örerken yaptığımız gibi bazen karışabiliyorlar. O yüzden şey yapın, dikkatli olun. Yanlış yanlış yapmayın. Evet. Yine böyle ikili kalıyor en son. Yani yapabileceğimiz uzunlukla yaptıktan sonra ikili kalın, ikili yani yaptıktan sonra yapınca böyle ikili kalıyor zaten üçüncüsünü atınca. Alttaki ikiliyi üstten geçirip yine aynı biçimde attıktan sonra şöyle bu üstteki kalan tek ikiliyi alıp bu şekilde böyle tutuyoruz aynı hizada. Şu birlikte daha sonra bunu da kancaya geçirmek için biraz çekmek gerekiyor. Şöyle kancanın ucuna geçirip daha sonra başlangıçtaki Başlangıçtaki başladığımız ipi de bulup onu da aynı şekilde yapıp bu şekilde geçiriyoruz. Evet ve bilekliğimiz hazır. Şimdi kolumuza geçiriyoruz. Bu kanca gayet rahat tutuyor. Şu şekilde bilekliğimiz hazır. Bu siyah beyaz olanı. Benimkiler ise renkli. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olun. İstek videolarınız varsa yoruma yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.